Merhaba arkadaşlar, YouTube kanalımız Oya ve Dantel Dünyası'na hoş geldiniz. Kanalımıza abone değilseniz videonun hemen altında abone ol kısmı var arkadaşlar. Oradan abone ol tuşuna basarak yanında da zil işareti var. Zil işaretini tıklayıp bildirimleri tümü olarak seçerseniz yüklediğim videolardan anında haberdar olursunuz. Şimdi bir tane motif anlatacağız. Ee, Şule arkadaşımız var. Kendisi çok güzel şeyler yapıyor. Ee, böyle şimdi ismini getiremedim. Neler yapıyor Şule arkadaşımız? Ee, giysilerin kenarına yazlık mayolarınızın üzerine giydiniz. Hayda. İsmini getiremedim. Yani onların üzerine yapıyor. Ee, kenarlarında böyle motiflerle süslü. Dilimin ucunda gelmiyor. Allah'ım Allah'ım. Bu modeli, motifi istedi. Bununla da sanırım böyle bir kolye mi falan mı yapacak? Böyle bir motif resmi attı. Ben de bunu değerlendireceğim arkadaşlar. O giysilerin uç kısımlarında falan da kullanıyor aslında bu tarz modelleri. Haydi ya, ismi neydi o? Yani böyle hani tunik tarzı şeyler, ismini getiremiyorum, iyi mi? Yazlık giysileri yapıyor arkadaşlar. Mayoların üzerine giyebileceğiniz veya kotların üzerine giyebileceğiniz şeyler yapıyor arkadaşımız. Onun üzerinde de kenar süslemelerinde de bu tarz motifleri kullanıyor. İnşallah video bitene kadar ismi gelir. Haydi bakalım başlayalım. İpimi tığıma sabitledim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on iki, on üç adet zincir çektim. İlk başladığım noktaya battım. on üç adet zincirimi bağladım. Bir yuva elde ettik arkadaşlar şu şekilde. Şimdi üç adet zincir çekiyorum. Bunu birinci trabzan olarak kabul ediyorum. Başına bir aldım, yuva içerisine girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. iki oldu. Başına bir aldım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. üç oldu. dört, beş, pardon, tekrar yapacağım. beşi söküldü. beş, başına bir al, gir. Önce bir çek, sonra iki, sonra iki, altı. yirmi üç tane trabzan yapacağım şimdi. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi, yirmi bir, yirmi iki ve yirmi üç. Şimdi yirmi üç tane trabzan sonrası altı adet zincir çekiyorum. üç, dört, beş, altı. Tekrar yuvaya giriyorum. Başına bir alıp dört tane trabzan yapıyorum. altı adet zincir sonrası. altı adet zincire kadar yirmi üç trabzan yaptım. altı adet zincir çektim. dört trabzan daha yapıyorum. Yani toplamda yirmi yedi tane trabzanım oluyor. üç ve dört. Şimdi buradan ilk trabzanın tepesine batıyorum. İlmek aldım. Diğer ilmeğin arasından geçirip sabitledim bu şekilde. bir, iki, üç adet zincir çektim. Şimdi buradaki kısımları yapacağız arkadaşlar. üç adet zincir çektim. Yakınlaştıralım. Bu birinci trabzan. Başına bir aldım. Yandaki trabzana battım. Önce bir, sonra iki, sonra iki aldım. Çok pardon. Başına bir aldım. Yandaki trabzana battım. üç ilk zincirimi saymazsak üç trabzan yaptım. Şimdi araya bir zincir çekip başına bir alıp hemen yandaki trabzana batıyorum. üç trabzan daha yapıyorum yan yana. Araya bir zincir çekiyorum. Yuvaların yerini belli etmek için. üç trabzan yaptım. Bir zincir çektim araya. üç trabzan daha yapıyorum. iki ve üç. Araya bir zincir çekip başına bir alıp hemen yandaki trabzana batıp üç trabzan daha yapıyorum. bir, iki ve üç. Araya bir zincir çekiyorum. Başına bir alıp yandaki trabzana batıyorum. üç trabzan daha yapıyorum. Trabzanlarda hiç boşluk vermeden arkadaşlar, aralık vermeden batıyoruz. Bakın şimdi üç trabzan yaptım. Bir zincir çekip hemen yandaki trabzana batarak devam ediyorum. üç trabzan daha yapıyorum. bir, iki, üç. üç trabzan yaptım. Bakın bir, iki, üç, dört, beş oldu. Araya bir zincir çektim. Hemen yandaki trabzana batıyorum.
iki, üç. Şimdi bu başladığımız ilk şeyde üç zincir çekmiştim. Onunla birlikte bu ilk başladığımız dört trabzan olmuştu arkadaşlar. İlk başladığımız. Bu son bitirdiğim noktayı da dört trabzan olarak bitiriyorum. Bakın dört trabzan. Şimdi bir zincir çekip ipimi keseceğim. Anlatacağım ben orada, biraz kafanızı karıştırmayın. Şöyle yakınlaştıralım. İlk başlarken üç zincir çektik ya. Ondan sonra üç trabzan yaptık. Yani o çektiğimiz zincirle dört oldu. Araya bir zincir çekip üç trabzan. Araya bir zincir çekip üç trabzan şeklinde gittik. O son yaptığımızı da dört trabzan yaparak bitiriyoruz. Başta ve sondaki dört trabzan olacak. Şunlar üç. Bu birinci yuvam için, bu ikinci, bu üçüncü, bu dördüncü, bu beşinci, bu da altıncı. Altı tane yuva hazırlayacağız bunların üzerine. Şimdi şu rengimizi alalım. Renkli ipimi tığıma sabitledim. Bakın bu motifin düz yüzü. Tersinden köprüleri kuracağız. İlk trabzan arasını yuva edinip giriyorum. O yüzden bu son ve başı dört trabzan yaptık. Burayı yuva edindik. beş zincir çektim. Bakın bu ilk bir zincirle araya girip kapattım. Tekrar beş zincir çektim. İkinci zincir araya girip kapattım. O bir zincir çekerek boşluklar vermiştik. Oralara kapatıyorum. bir, iki, üç, dört, beş. Bu beş zincir üç trabzan üzerinde oluyor yani. Yandakine girdim. beş zincir çektim. Devamındakine giriyorum. beş zincir çektim. Devamındakine girdim. beş zincir çektim. Bakın buradan son trabzanın arasına girdim. üçü bıraktım. Bakın bu araya girdim, kapattım. Şimdi dönüş yaptım. üç zincir çektim. İlk yuvaya girdim, kapattım. Bu birinci yuvam. üç adet zincir çektim, girdim, kapattım. İkinci yuvam. üç adet zincir çektim, girdim, kapattım. Üçüncü yuvam. üç tane yuva yaptım. üç zincirle dönüş yaptım. İlk yuvanın içine girip kapattım. Birinci yuvam. üç zincir çektim. İkinci yuvam. üç adet zincir çektim. Üçüncü yuvam. Yine üç zincir çekip dönüş yapıyorum. İpim takıldı ve düştü. üç zincir çekip dönüş yaptım. Bu yaptığım ilk sıraya birinci, bu ikinci, bu da üçüncü dönüşüm. Üçüncü yuva oluyor renkliden. Üçüncü sıra oluyor. üç zincir çektim, kapattım. iki, üç zincir çektim. Üçüncü yuvama kapattım.
üç zincirle dönüş yaptım. İlk yuvaya girdim, kapattım. üç zincir çektim, ikinciye girip kapattım. üç zincir çektim. Üçüncü yuvam, son yuvama girip kapatıyorum. dört sıra oldu. beşinci sıra için üç zincir çekip dönüş yaptım. Bu son sıram olacak. İlk yuvama girip kapattım. Bu bir. üç adet zincir çektim. İkinciye girip kapattım. iki. üç adet zincir çektim. Üçüncüye girip kapattım. üç. Aynı yere üç zincir çekip bir kez daha kapatıyorum. Aynı yere. üç zincir çektim. Bir alt sıradaki yuvaya girip kapattım. Şimdi kenardan iniyorum. üç zincir çektim. Bir alt sıradakine girip kapattım. üç zincir çektim. Bakın buraya ilk yuvaya girip kapattım. Hemen aynı yuva içerisine bir sık iğnesiyle giriş yaptım. Yandaki yuvaya bir sık iğnesiyle geçiş yaptım. Bakın birinci yaprağımız hazır. Bir kez daha gösteriyorum yaprak yapımını. Şimdi ikinci yuvamıza geçiş yaptık. üç zincir girdim, kapattım. Bu birinci yuvam. üç zincir girip kapattım. Bu ikinci yuvam. üç adet zincir girip kapattım. Bu üçüncü yuvam. üç tane yuva yaptım. üç zincirle dönüş yapıyorum. Bu birinci sıramız. Dönüş yaptım ikinci sıra için. üç zinciri ilk yuvada kapattım. üç zincir çektim. İkinci yuvada kapattım. üç adet zincir çektim. Üçüncü yuvada girip kapattım. üç zincir çekip dönüş yapıyorum. Bu da üçüncü sıramız. İlk yuvama girip kapattım. üç adet zincir çektim. İkinci yuvama girip kapattım. üç adet zincir çektim. Üçüncü yuvama girip kapatıyorum. üç zincirle dönüş yaptım. Bu da dördüncü sıram arkadaşlar. üç zincir devamındaki yuvaya girip kapattım. üç zincir ilk baştaki yuvama girip kapattım. üç zincirle dönüş yaptım. Bu da beşinci sıram. Son sıram. İlk yuvama girip üç zincirimi kapattım. Evet, tığım takıldı. üç zincir çektim. İkinci yuvama girip kapattım. üç adet zincir çektim. Son yuvama, üçüncü yuvama girip kapatıyorum. Aynı noktaya üç zincir çekip bir kez daha batıp kapattım. üç adet zincir çektim. Bir alt sıraya girip kapattım. üç adet zincir çektim. Bir alt sıraya girip kapattım. Kenardan iniyorum.
üç adet zincir çektim. İlk yuvaya girip kapattım. Dibine bir sık iğnesi yaptım. Yandaki üçüncü yuvama bir sık iğnesi de giriş yaptım. Bu iki yaprağı nasıl yapmış isem toplamda altı tane yaprak olana kadar aynı işlemle yapıp dönelim. Evet arkadaşlar, son yaprağımın son sırasını yapıyorum. üç zincir çektim, dönüş yaptım. İlk yuvada kapattım. üç zincir çektim, ikinci yuvada kapattım. üç adet zincir çektim, üçüncü yuvada kapattım. üç adet zincir çekip üçüncü yuvama bir kez daha kapatıyorum bu inerken aşağıya. üç zincir çekiyorum, bir alt sıradaki yuvaya giriyorum kenarından. Kapattım. üç adet zincir çektim, bir alt sıra yuva kenarında kapattım. üç adet zincir çektim. Bir alt sıra yuva kenarında kapattım ve yuva içerisine bir sık iğnesiyle giriş yapıp bir adet zincir çekip ipimi keserek motifimi tamamladım. Gördüğünüz gibi arkadaşlar motifler bu şekilde yapılıyor. Süsleme motifleri. Hani böyle yine getiremedim hala aklımın ucuna. Şalların ucuna da yapılabilir. Fularların ucuna da yapılabilir. Arkadaşımız bununla sanırım kolye yapacağını söylemişti. Şule arkadaşıma kolay gelsin. Süsleme çiçeklerinin yapımını inşallah anlatabildim. Bir başka videoda görüşmek üzere sevgiyle. Hoşça ve dostça kalın.